Dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Bu videomuzda sizlerle dört adet kripto paranın teknik analiz çalışmasını yapacağız. Umarım faydalı bir video olur. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni, yorumları ihmal etmeyelim değerli dostlar. Evet, Ripple'la başlayacağız değerli dostlar. Yine Binance borsası referans kimliğimi videonun altına bırakıyorum yorum kısmına. Buradan Binance borsasına yüzde on komisyon indirimiyle kayıtlarınızı gerçekleştirebilirsiniz değerli dostlar. Ripple'da hareket başlayacak mı yukarıya yönlü? Hep beraber irdeleyelim. Bakalım nasıl bir görüntü hakim. Değerli dostlar, her zaman geçmişteki önemli destek bölgelerini ben kayıt altına almışımdır. Bu destek bölgeleri her zaman bir yerde işimize yarayacağı gibi aynı şekilde direnç noktası da gün olur karşımıza çıkar. Her zaman bu noktada e, savunduğum en önemli hususlardan bir tanesi geçmişin geleceğe yansıması, geçmişteki desteğin gelecekte direnç, geçmişteki direncin gelecekte destek gibi farklı unsurları gördüğümüz noktalar söz konusu oluyor arkadaşlar. Yani bunun kesinlikle göz ardı etmeyelim. Şimdi alıyoruz bu geçmişteki destek hattımızı değerli dostlar. Şöyle uzattığımız zaman muhtemelen bu destek hattı, çalışmış olan bu destek hattı karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bir direnç noktası olarak bu bölgeyi muhtemelen göreceğiz. Önemli olan işte bu bölgenin üzerine atabilir miyiz, yoksa buraya kadar gelip yeter artık buradan döneyim mi der arkadaşlar. Onu hep beraber irdeleyeceğiz. Yani şu bölgenin test edilme olasılığı veyahut da şöyle zamana yayılıp bu şekilde söz konusu olacaktır. Bunu bir kenara not alın değerli dostlar. Onun için ben olumluyum Ripple'la ilgili. E, bu geri çekilme değerli dostlar bir, daha doğrusu bu direnç noktası bizim için bir geri çekilme noktası, bir satış noktası olabilir. E, şimdilik bu noktaya uzak olduğumuz için yani bu bölge muhtemelen test edilecektir değerli dostlar. Şimdi yatay bölgeye baktığımız zaman yatayda şöyle bir alan içerisinde devam ediyoruz. Bu bölge kırıldığı takdirde buranın katlama hedefi karşımıza çıkacaktır. Şimdi değerlerini de sizlere yazacağım değerli dostlar. Fiyat etiketlerini belirteceğiz. Şöyle yapalım. Evet. E, Ripple'daki görüntümüz yatay e, bölgeler arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman ortalama yetmiş üç kırk yedi bizim için önemli bir direnç. Bu direnç kırıldığı zaman sıfır doksan dörtlere, bir dolarlara doğru bir atak gelebilir. İhtimal dahilinde. Şimdi bunu aldık bu şekilde. Burası yatayın e, değerli dostlar teknik hedefi. Şurayı da ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Burayı alıyoruz değerli dostlar. Bakın şu şekilde ortalama.
Evet, burası oldukça önemli. Bakın bu bölgede yine bir direnç noktası olarak bakınız karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Evet, oldukça önemli bir bölge. yetmiş üç kırk yedi üzerinde değerli dostlar sıfır doksanlara yani bir dolar bandına doğru yaklaşabiliriz Ripple'da. altmış dakikaya aldık. Grafiğimizi yine sıfırlayalım. Şimdi bu bölgede bakınız böyle bir filama yaparak da uçuşunu gerçekleştirebilir. E, stop noktasını mutlaka ve mutlaka koyun arkadaşlar. Bakınız önemli stop noktamız ne olabilir burada? Şu siyah çizgiyi çektiğimiz zaman burası bizim için önemli bir destek noktası. Bu bölge stop loss noktası olarak tercih edilebilir. Ortalama e, fiyatların şöyle baktığımız zaman altmış yedi bandı altında e, bir stop konulabileceğini söyleyebiliriz değerli dostlar. Yani senaryomuz eğer şu şekilde buradan bir filamavari görüntüyle sarı alan yani yetmiş üç kırk yedilerin üzerine atabilir isek değerli dostlar şöyle sıfır seksen sekiz ve yukarılarda bir dolar bandına doğru hareketi görebiliriz. Evet, Icon I C X. Evet, çok hassas bir noktada. Şimdi burayı da irdeleyelim. Burası da çok çok önemli değerli dostlar. Evet. Hemen dört saatlik grafiğimizi alalım. Şimdi değerli dostlar çok da e, geçmişe gitmeyelim. Sadece şu bölge üzerinden bir irdeleme yaptığımız zaman kritik bir noktada olduğumuzu söyleyebiliriz. Bakın şu şekilde alıyoruz. Evet. Şimdi buraya hapsettik mi arkadaşlar biz bunu? Bakınız grafiğimiz dört saatlik. Birazcık daha rengi açalım ki e, rahat e, görülebilsin. Boğmasın bizi renk. Evet. Bakınız bu alan içerisinde ne yapıyoruz? Hareket ediyoruz değerli dostlar. Net bir direnç. Bakınız net bir direnç ve destek bölgemiz var. Bakınız. ikiye iki. Kırar isek yolculuk çok güzel bir şekilde yukarıya doğru tıkır tıkır gidecektir. Sırasıyla yatayda kırılım sonrası oluşacak dirençler bir sıfır yedi, bir on yedi şeklinde ilk etapta karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi burada altmış dakikaya alıyoruz. Şu son süreci bir değerlendirelim. Bakınız burada eğer yukarıya bir atak gerçekleşir ise, bir patlama gerçekleşir ise değerli dostlar gerçekten muhteşem olur burası. Bakın şöyle bir kanal içerisinde devam ediyoruz. Bir yükselen kanalımız var. Bu yükselen kanal içerisinde şu anki bulunmuş olduğumuz nokta nedir arkadaşlar? Direnç bölgesi. Direnç noktasında şöyle geçeyim, burayı da kırayım havasında duruyor. Bakalım neler olacak. Yani buradaki bu yükseliş içerisinde takip ediyoruz. Yol alacağımız nokta arkadaşlar sarı trendin, daha doğrusu sarı sıkışmanın diyelim, üzerine atabilmek olacak. Yani bizler E, burada şu değerlerin üzerinde ortalama bakınız sıfır doksan sekiz, sıfır doksan yedi gibi bu bölgenin üzerinde yukarıya güzel bir atağı görebiliriz. Lakin söylediğimiz gibi stop loss noktamız ne olacak arkadaşlar? Şu aradaki yükselen trendin destek noktası eğer kırılır ise burası stop loss noktamız olur değerli dostlar. Bu bölgeye de dikkat ediyoruz. Şöyle ideal bir stop loss noktası da sıfır seksen yedi sıfır seksen sekiz bandı olarak karşımızda durmakta. Bu bölgeyi eğer aşabilir isek, bu bölgenin üzerine atabilir isek yükseliş çok güzel bir şekilde devam edebilir. Ama stop loss'u mutlaka şu bölgede kullanın arkadaşlar. Geçelim. Data. Evet, hemen dataya da bakalım. Hemen dört saatlik grafik. Evet, diplerde yani atağını yapacaktı, yaptı. Devamı gelir mi? Arkadaşlar şöyle bakalım şimdi şu bölgede. Bakınız majörde şu bölgeyi şöyle aldık. Oyun planı bu alan içerisinde arkadaşlar. Çizimleri kaldırıp burayı renklendirelim. Evet, alanımız bu şekilde. Şimdi mücadele bu alanın içerisinde arkadaşlar gerçekleşiyor. Gerçekleşmeye devam edecek. Şöyle bakınız, bir direnç hattımız var. Bu direnç hattına kadar gelip burayı kırabilir mi? Yoksa buradan bir satış gelir mi? İşte bu noktaya dikkat edeceğiz. Yine ortalama bir fiyat veriyorum arkadaşlar. Bu noktada sıfır on iki otuzlar bizim için önemli bir direnç bölgesi. Burayı geçebilirsek yukarı doğru önümüz açılır. E, stop loss noktası olarak da arkadaşlar sıfır nokta sıfır yetmiş iki bantlarını kullanabilirsiniz. Evet. Datadaki görüntü bu şekilde. Geçelim. BitTorrent. Evet, BitTorrent'e hemen bakalım. Güzel bir ikili dip çalışması buradan çıkabilir arkadaşlar. Yine şöyle baktığımız zaman şu düşen kırılımı sonrası aslında bir ümit oluştu. Yani burayı es geçmemek gerekir arkadaşlar. Yani böyle bir düşüş sonrası, bakınız bu alçalan takoz sonrası düşen kırılımının gelmesi bizler için oldukça güzel oldu. Şimdi ikili dip çalışması gerçekleşir ise buradan güzel bir atağı yukarı doğru görebiliriz. Şimdi şurayı alalım arkadaşlar. E, dip ve tepe noktalarımızı şöyle koyduğumuz zaman, evet, görüntümüz bu. Fiyat etiketleri hemen yerleştirelim. yirmi dokuz sıfır altmış altı üzerinde pozitif değerlendirmeye tabi tutabiliriz arkadaşlar. E, bu bölgenin üzerinde olası bir katlamada karşımıza çıkacak olan değer, hemen şöyle yapalım. Evet, mavi alanın içi arkadaşlar. Kaçmış burası, hemen bakıyoruz.
Evet. kırk dört yüz kırk beş bandı e, teknik olarak burada hedefimiz halinde. Bakalım e, yirmi dokuz bin altmış altı üzerine atabilecek miyiz? Bu bölgenin üzerine atabilirsek bir ikili dip oluşumuyla beraber yukarı güzel bir atak görebiliriz. Şimdi stop loss nerede koymak gerekir? Hemen altmış dakikalık grafiğimizi aldığımız zaman bakınız arkadaşlar, ana destek noktaları şöyle çiziyoruz. Bakınız bu bölgelerde dileyen arkadaşımız bakınız bu bölgede bir stop loss noktası koyarak mavi alanın içerisine girmesini takip eder. Dileyen arkadaşımız şu alttaki e, bölgeyi stop loss noktası olarak kullanabilir. Yani şu anda söyleyeceğimiz o ki değerli dostlar, biz yirmi dokuz bin altmış altı bandı üzerinde olumlu konuşabiliriz BitTorrent ile ilgili. Yani buralar hassas noktalar. Yani bu dipten alanların satışa koyduğu alanlar yirmi dokuz bin altmış altıların üzerinde yolculuğumuz yukarı doğru devam edebilir ve kırk bin dört yüz kırk beş bandına doğru bir yükseliş potansiyelini barındırabilir değerli dostlar. Şimdilik anlatacaklarımız bunlardan ibaret. dört adet kripto paraya baktık. Ee, yine yenilerine irdelemiş oluruz değerli dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayan dostlarımızı kanalımıza bekliyoruz. Dileyen arkadaşlarımız katıla dahil olarak istedikleri kripto para teknik analiz çalışması talebinde bulunabilirler. Ve Binance borsası referans kimliğimde videonun altına hemen sabitlenmiş yorum kısmında tıklayarak buradaki yüzde on komisyon indiriminden hak kazanabilirsiniz. Bütün işlemlerinizde yüzde on, hem vadeli işlemleriniz hem normal stabil spot işlemlerinizde yüzde on komisyon indirimiyle işlemlerinizi yapabilirsiniz. yedi yirmi dört değerli dostlar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.